Evet öğretmenlerim, oyun gelişiminde ikinci tekrar videomuz devam ediyoruz. Yorulduk mu? Tabii ki de hayır diyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Demiştim ki klasik oyun kuramları ve modern oyun kuramlarını ayrı ayrı işleyeceğiz. Yani klasikte ne var, modernde ne var ayrı ayrı bileceksiniz. Bir, iki soru burada cepte. Hadi kızım atandın. Evet, bunlardan birincisi rekapitülasyon kuramı, diğer ismiyle tekrarlama, özüne dönme, bağlantı kuramıdır. Temsilcisi Stanley Hall'dur. Bakın dikkat, son iki harfi tekrar ediyor. Tekrarlama kuramı böyle yaz kafaya. iki. Rekreasyon kuramı, rahatlama, heyecan kuramı. Evet, rahatlama ve heyecan kuramı, hatta dinlenme kuramı, hatta diğer ismiyle yaratma kuramıdır. Değil mi? Ne demiştik buna? Lazlar, Lazlar heyecanlı insanlardır diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Bir diğeri öncül deneme hazırlık ön egzersiz kuramı. Gross. Ne yaptım? Gittim markete, Gross markete. Orada hazırlık yaptım. Hazırlık ön egzersiz. Fazla enerji kuramı Spencer ve Schiller'in ve Bihter'le Behlül'ün karışımı Bühler. O da Haz teorisi diye kodladık arkadaşlar. Modern kuramlarda Freud'un, Piaget'in kuramı ki bu ikisi dinamik kuramlar diye geçmektedir. Bateson, Vygotsky, Berlin'in içten uyarılma kuramı, Sutton Smith'in oyun kuramı, Helanco'nun sistem kuramı, Huizinga'nın ve Erikson'un kuramlarından bahsedeceğiz. O halde Bismillah. Oy! Hareketi gördünüz mü? Yani Serkan şu hareketi gördün mü? Yani kendinden geçiyorum fark ediyorsan. Evet, burada arada öncelikle klasik oyun kuramlarıyla başlıyoruz. Evet, klasik oyun kuramları. Hadi bakalım. Evet, klasik oyun kuramlarında birincisi neydi? Rekapitülasyon kuramı, tekrarlama kuramı, bağlantı kuramı, özüne dönme kuramıydı. Değil mi? Atalarımızı tekrar etme kuramıydı arkadaşlar. Temsilcisi Stanley Hall demiştim. Son iki harfi tekrarlamasından dolayı da biz buna tekrarlama kuramı adını vermiştik arkadaşlar. Evet, şöyle öğretmenlerim, Stanley Hall diyor ki, şöyle düşünün bunu. Küçüklüğümüzde oynadığımız oyunlar neydi? Yedi taştı, öldeyim mi, sekmeli oyunlardı gibi gibi. Bunlar atalarımızın da oynadığı oyunlardır diyor. Bu sebeple oyun aslında yeni bir şey üretmez diyor. Çocuklar oyun yoluyla atalarını tekrar eder diyor. Bu nedenle öğretmenim kendisi kültürel evrimi savunmuştur. Darwincidir, kültürel evrimi savunmuştur. Oyun ortaya yeni bir şey çıkarmaz der. Biz bunu içgüdüsel olarak modern dünyanın gereksinimlerinden kurtulmak için oynarız der. O halde dikkat!
İçgüdü kavramı deyince aklıma Stanley Hall gelsin arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet, tekrar ettim. Çocuklar oyun yolu yeni bir şey ortaya koymazlar. Tekrarlama kuramında yaratıcılık diye bir şey olmayacaktır öğretmenlerim. Ona göre modern dünyanın gereksinimlerinden kurtulmak için bizler oyun oynarız ve atalarımızı tekrar ederiz, geriye döneriz demiştir. İkincisi fazla enerji kuramı Spencer Schiller'di. Bu şunu söylüyor, aslında Aristoteles'in arınma kavramını temel alıyor. Diyor ki Aristoteles arınmak için, arınmak, hayatta kalmak için arınmak gerekir diyor. Benzer cümleyi şöyle söylüyor Spencer Schiller. Biz yetişkinler gündelik hayattaki işlerimizden dolayı fazla olan enerjiyi atarız. Öyle değil mi? Ama çocukların ihtiyaçları bizler tarafından karşılandığı için çocuklar bu ihtiyacı ya da bu enerjiyi atamazlar. İşte bu nedenle arınmaları için, hayatta kalmaları için oyuna ihtiyacı vardır der. Yani çocuk öğretmenlerim yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmesi için, fazla enerjiyi atması için oyuna dahil olmuştur der. Bakın bu atar diyor değil mi? Ama tam tersine rekreasyon ise toplar enerjiyi diyor. Tam tersi öğretmenlerim. Evet, rekreasyon kuramı rahatlama, heyecan, yaratma kuramıydı. Temsilcisi Lazarus'tu arkadaşlar. Lazarus öğretmen diyor ki evet, çocuğun oyuna dahil olmasının sebebi aslında yok olan enerjisini toplamak içindir der. Yani bunu şöyle kodlayın, yani rekreasyon demek rahatlamak demek. Mesela spora gideriz, rahatlarız, öyle değil mi? Yani kendimizi böyle bitkin değil, tam tersine daha enerjik hissederiz. Daha böyle gücümüzü yerinde hissederiz. Çocuklar diyor ki yok olan enerjiyi toplamak için, değil mi? Evet, oyuna dahil olurlar. Oyun içerisinde kendilerini yeniden yeniden yaratırlar demiştir arkadaşlar. Geldik şimdi Gross'un hazırlık ön egzersiz kuramına. O da şunu diyor, öncül deneme kuramı diğer ismi. Diyor ki çocuklar oyun içerisinde aslında gerçek yaşamın rollerini öğrenir. Yani çocuk gerçek yaşama hazırlık yapar demiştir. Bu nedenle ismi de hazırlık ön egzersiz kuramı olarak e, ifade edilir. Haz teorisi öğretmenlerim, oyunun tek bir amacı vardır. O da çocuğun haz aramasıdır. Çocuk eğlenceli olana, haz duyduğu alana dahil olacak diyerek oyunu sadece çocuğun hazına indirgemiş ve modern kuramlardan da içten uyarılma kuramını temellendirmiştir. Şimdi sıra geldi bizim için modern kuramlarımıza. Modern kuramlardan bir tanesi Freud'un, iki de Piaget'in kuramı olsun arkadaşlar. Freud öğretmenlerim oyunun tedavi edici özelliği üzerine durmuştur arkadaşlar.
Oyunun tedavi edici özelliği üzerine duracaktır. Şimdi Freud'a göre oyun dediğimiz şey sıfır altı yaşta. Yani süperegonun oluşmasıyla oyun bitiyor diyor. Peki sıfır altı yaşta Freud'a göre kişilik gelişmiyor mu? Evet. İşte bu nedenle kişilik gelişimde oyun çok önemlidir. Çocuk oyun içerisinde doyurulmayan duygularını, travmatik durumlarını, bilinç dışı çatışmalarını yaşar diyecek kim? Cevap Freud arkadaşlar. Psikodinamik ya da psikanalitik kuramında. Piaget ise her şeyin temeline bilişsel gelişimi koymuştu. Oyun gelişiminde de diyor ki oyun gelişimini belirleyen şey bilişsel gelişimdir diyecektir. Ve kendisi öğretmenlerim üç farklı dönem ele almıştır. Neydi kodlamamız? Aşk. Çok romantik olsun. Aşk. Değil mi? Evet. Bir, alıştırmalı oyun. İki, sembolik oyun. Üç, kurallı oyundur. Burada öğretmenlerim alıştırmalı oyun Piaget'in duyu motor dönemine denk düşmektedir. Yani adı üstünde duyu motor becerilerle, tekrarlı, döngüsel, devresel becerilerle oyunlar oynar. İki, sembolik oyun hayali oyundur ki işlem öncesi deneme denk, denk düşer. Çocuğun yaratıcılığının dibe vurduğu bir yerdir arkadaşlar. Yani burada yaratıcılık aslında üst seviyeye çıkmıştır. Mış gibi bir nesneyi, bir nesneyi oyun nesnesi yapmasıydı. Üçüncüsü ise kurallı oyun, hop, somut işlemler dönemine denk düşmüştür. Kurallı oyun öğretmenlerim, iyi dinle. Artık burada çocuk ben merkezcilikten uzaklaştı. Sınırlı oyunlara dahil olmaya başladı. Şöyle kurallı oyun daha çok ebeveyn ya da öğretmenler tarafından belirlenen, değil mi? Sınırları çizilmiş oyun kurallı oyundur. Çocuğun toplumsallaşmasını, sosyalleşmesini, kuralları öğrenmesini destekler. Ama maalesef ki yaratıcılığı desteklemeyecektir deriz arkadaşlar. Evet, bekliyorum soru. Devam ettim gençler modern oyun kuramlarına. Çıksın yukarıya, ben bir su içeyim. Size de bugün benden çay değil kahve. Herkes hemen girsin uygulamaya. Bir tane kahve uygulamasına. İsmini burada verirsek sıkıntı oluyor mu? Olmadı. Herkes hemen girsin Starbucks uygulamasına. Oradan kendine birer tane Americano benden. Yazın bana. Evet. Neredesiniz? Hadi diyelim ya. Şehrine geldiğim arkadaşlar Instagram'dan bana yazın. Herkese benden kahve, kahve ısmarlayacağım. Ama sadece kahve. Yanında bir şey yok. Evet, geldik öğretmenlerim. Modern kuramlarda artık üçüncüsü de Baterson'un üst iletişim kuramı. Baterson dostlarım Evet, oyun ile dil arasındaki, yani oyunla iletişim arasındaki süreci inceliyor. Ee, çocuklar diyor oyun sürecinde diyor yeni bir dil yaratır, yaratırlar diyor. Buna da yarı iletişim adını vermiştir. Örneğin çocuk geliyor sınıfa, öğretmenim diyor benim bugün diyor periler getirdi diyor. Sen ne yapıyorsun? Aa diyorsun çok güzelmiş periler diyorsun, çok harikaymış falan diye devam ediyorsun. Yani şimdi gündelik hayatta böyle bir dil kullansak dersin ki vallahi Hasan Hoca herhalde sen kafayı yedin, ne diyorsun acaba dersin, öyle değil mi? İşte bu sebep diyor ki çocuk oyun içerisinde yeni bir dil yaratır. Oyun ile iletişim arasındaki süreci incelemiştir. Buna da yarı iletişim adını verecektir. Vygotsky öğretmenlerim, bir defa Vygotsky'de yapı iskelesi yakınsak gelişmeini tuttuk. Oyun önemli bir rehberdir arkadaşlar. Çocuğun yakınsak gelişme alanını destekleyecektir cepte. İki. Aynı zamanda oyun çocukta sembol kullanma becerisini destekler der. Bir daha söylüyorum, sembol kullanma becerisini destekler der. Sembol kullanma becerisini şöyle tanımlıyor. Nesneyi, nesneyi onun özelliğini ayırt eder diyor. Örneğin bu ne? Kalem. Aferin atandın kızım, güzel kalem olduğunu bildin. Heh, kalem bu. Bunun özelliği ne? Yazı yazmak. Aferin. Evet, bunu ayırt eder diyor. Buna yeni bir anlam yükler diyor. Örneğin bunu mikrofon yapar diyor. Sembolik oyun gibi düşün bunu. İşte buna da sembol kullanma becerisi demiştir arkadaşlar. Ee, oyunlar mış gibi oyunlarla başladığını söyler. Sembol kullanma becerisini desteklediğini ifade etmişti. Öyle değil mi? Evet, bununla birlikte öğretmenlerim önemli. Bak şimdi Vygotsky'ye göre mış gibi oyunların da bir kuralı vardır arkadaşlar. Bir kuralı vardır diyeceğiz. Ve aynı zamanda çocuğun arkadaşlar, yani Vygotsky'ye göre oyun toplumsal sembolik etkinliklerdir. Toplumsal sembolik etkinliklerdir. Berlin'in içten uyarılma kuramı kim geldi aklıma? Bühler, Haz teorisi, öyle değil mi? Ancak burada içten uyarılmaya dikkat çekmek istiyorum. Yani içinden uyarılıyor diyor. Hatta burada iki tane kavram kullanıyor gençler. Bir tanesi, yazıyorum burada yazmıyor. Bir tanesi öğretmenlerim keşfetme refleksi. Bir tanesi de yeni arayışlar refleksi. Bakın refleks sözcüğünü kullanıyor. Yani içten geliyor bu diyor. Çocuk oyun içerisinde sinir sisteminde haz dengesini sağlamalıdır. İlk oyuna girdiğinde heyecanlı, yani keşfetmeye çalışıyor oyunu. Haz dengesi artık iyi tuttu. Ancak oyunun sonuna doğru sıkılıyor. Artık o denge düşmeye başladığı anda içten bir şekilde yeni arayışlar refleksiyle yeni bir arayışa, yeni bir oyuna geçmeye çalışıyor. Tekrar haz dengesini sağlıyor diyor. Yani orada refleks sözcüğüyle içten uyarıldığını anlatmaya çalışıyor bize Bernli. Helanko'nun sistem kuramı arkadaşlar. Helanko öğretmenlerin bir, Ee, oyun ile çevre arasındaki iletişim ele almıştır. Ona göre bu durum bütüncül bir durumdur. Bütüncülükten bahseder. Yine öğretmenlerim Helanko'ya göre aslında çevre iki kutuplu bir durumdur. Yazıyorum burada, yazıyor. Evet, Helanko'ya göre iki kutuplu bir sistemdir arkadaşlar. Çocuğun kendi çevresi öznelliği, dışındakiler ise nesnel olmak üzere iki kutuplu bir sistem olduğunu söylemiştir. Burada öğretmenim çocuk aslında öznel çevreyi, diğer çevre ise nesnel kutbu anlatacaktır. Ve bunun yanında Helanko'ya göre dikkat, bir eylemin oyun olması için, oyun oynaması için çocuğun oynayacağı oyunu ve arkadaşını özgürce seçebilmeli, dikkatini buna özgürce yoğunlaştırabilmelidir. Tekrar ettim. Helanko'ya göre bir eylemin oyun olması için oynayacağı oyuncağı, materyali evet, dikkatini üzerine özgürce yoğunlaştırması gerekecektir. Buna ne diyor Montessori? Dikkat polarizasyon diyor, değil mi? Hadi bakalım be. Devam ettik arkadaşlar. Sutton Smith'in oyun kuramına aklıma Smith'ten gelsin. Çok severiz değil mi Smith'i? Çünkü bizim kültürümüzde Smith var abi. Heh. Evet, bu da öğretmenim diyor ki oyun ile kültür arasındaki etkileşimi inceliyor. Smith'ten gelsin aklına, diyor ki en temelde simit vardır diyor. Kardeşim her şeyin başında simit vardır diyor. Yani kültür vardır diyor. Bu nedenle arkadaşlar kültür mü oyunu, oyun mu kültürü oluşturur bağlamında kültürü en temele koyuyor ve diyor ki ben her topluma baktığımda farklı farklı oyun türleri görüyorum diyor. Çünkü oyunu oluşturan şey kültürdür yorumunda bulunan kimdi? Sutton Smith'ti arkadaşlar. Yani oyunlar, oyun materyalleri kültürel ürünlerdir. İşte tam da buna karşı çıkan kişi hop Huizinga oluyor. Hayır diyor. Homo ludens, oyuncu insan kavramını kullanır. İnsanlığın varoluşundan beri oyun vardır der. Bu nedenle oyun kültürden daha önce vardı. Bu sebeple daha önce olan şey daha sonrayı etkiler. Bundan dolayı arkadaşlar da kültürün oluşmasında oyun etkili bir faktör olduğunu söylemiş. İnsanın en önemli özelliğinin oyuncu insan, yani Homo ludens olduğunu söylemiştir. Bunun yanında arkadaşlar oyun hakkında, oyun için oyunun estetik değerleri üzerine durulması gerektiğini söylemiş. Oyun kültürün oluşmasında önemli olduğunu ifade etmiştik. Oyun toplumun merkezindedir. Oyun içgüdüsel değil bir işlevi vardır diyecektir. Oyun içgüdüsel değil bir işlev vardır der. Bununla birlikte çocuğun kiminle ne kadar ne oynadığı önemli değildir diyerek kime laf attı burada? Helanko'ya laf attı. Ne diyordu? Çocuk diyordu eylemin oyun olması için çocuğun oynayacağı oyunu arkadaşını özgürce seçmeli.
Ve dikkatin yoğunlaşmalıdır diyordu. Ne diyor? Çocuğun kiminle ne kadar hangi durumda oynadığı oyun bunun önemli değildir diyor. Yeter ki bizim için bir oyun olduğunu söylemek yeterlidir der. Kim? Buyurunuz arkadaşlar. Huizinga olmuştur. Şimdi şöyle yapalım. Bir daha geri gelelim. Özetleyelim şimdi bunu. Hemen geliyor. Gitti ama gelecek. Biz biliyoruz onu. Heh. Geliyor, geliyor. Hadi boyun. Durduk öyle arkadaşlar. Niye? Çaydan kahveden bir yudumlayın beraber. Şöyle bir heh. Yudumlayın. Bir es verin kendinize diye durduk. Hep beraber ailecek. Evet. Şunu yapacaktım. Açılana kadar. Klasik oyun kuramları ve modern oyun kuramı tekrar bir sayfada göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, orada birer cümleyle tekrar burayı check etmek istiyorum. Geldi zaten. Klasik oyun kuramlarında rekapitülasyon kuramı kimdi? Stanley Hall'du. Özüne dönme kuramıydı. Değil mi? Bağlantı kuramıydı. Ne yapıyorduk? Çocuklar oyun yoluyla akıllarını tekrar ediyor ve içgüdü kavramını kullanmıştı. Rekreasyon rahatladı, heyecanlı, yeniden yarattı, dinlendi demiştik. Öncül deneme hazırlık ön egzersizde gerçek yaşam hazırlandı demiştik. Fazla enerji kuramında ise öğretmenlerim enerjiyi attı. E, tam tersiydi rekreasyonla. Hazda ise Bühler haz için oyun vardır demiştik. Freud tedavi edici özelliği olduğunu söylemişti. Piaget bilişsel gelişim açıkladı. Bateson bir dil yaratımı olduğunu söyledi. Vygotsky sembolik toplumsal bir durumdur dedi. Sembol kullanma becerisi dedi. Yakınsak gelişme yapı iskelesi, mış gibi oyunlarında bir kuralı vardır dedi. Berlin ise refleksten bahsederek içten gelen bir durum olduğunu söyledi. Sutton Smith, Smith en başta kültür oyun oluşturur yorumunda bulunurken tam tersi Huizinga ise homo ludens kavramıyla temelde oyunun olduğunu söylemişti. Estetik değerler üzerine durulmalıdır. İçgüdüsel değil, işlevsel olmalıdır. Kimin ne kadar oynadığı önemli değildir diyen yine Huizinga'ydı. Helanko öznel ve nesnel iki kutuplu zıt bir çevre bütüncüllükten bahsetmişti. Çocuklar oynayacağı oyuncağı kişiyi özgürce seçmeli ve dikkati üzerine yoğunlaşmalı dedi.
Erikson'a bakmadık arkadaşlar. Erikson bir defa biliyorsunuz ki psikososyal kuramcıydı. Yani bir sosyallik olarak ele alacaktır. Özellikle ilk dönem temel güven, iki özerklik ve üçüncüsü de girişimcilik döneminde, özellikle girişimcilik döneminde arkadaşlar kendisi oyunun en etkin olduğu bir dönem olduğunu söyler. Ve kendisi öğretmenlerim oyun süreçlerinde üç farklı dönemi inceleyecektir. Üç farklı dönemi inceleyecektir arkadaşlar. Bunlar kişisel oyun, mikro oyun ve makro oyundur. Biraz da onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar dedik. Evet, şimdi yaşlara göre oyun gelişimine geçeceğim. Bir bakayım dakikaya kaç dakika olmuş, ona göre belki bir sonraki. Evet, o zaman tamamdır. Güzel. O halde bir sonraki video gençler devam ediyoruz. Yaşlara göre oyun gelişimi.